Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı her zaman biliyorsunuz ki siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Bugün sizlere ne paylaşıyorum? Muhteşem bir pasta paylaşıyorum. Çocuklarınız bu tarife kesinlikle bayılacaklar. Misafirlerinize de sunum yapabilirsiniz. Onlar da hayran kalarak yiyecekler. Ispanaklı pasta yapıyoruz, porsiyonluk. Burada yüz yetmiş beş gram ıspanak var. Baş kısımlarını kestim. Suda bekletiyorum ve daha temizlenene kadar yıkayacağım. Ve kek malzemeleri: un, kabartma tozu, vanilya, şeker, ayçiçek yağı, süt, üç adet yumurta, yıkamış olduğumuz ıspanak. Bunların bardak vesaire ölçülerini ben açıklamalara yazacağım. iki yüz milimlik su bardağı ölçüsü, yüz milimlik de çay bardağı ölçüsüyle ayarlama yapıyorum. Küçük mutfak robotum var. Gördüğünüz gibi ıspanakları daha rahat çevirsin diyerekten böyle birkaç parçaya kesiyorum. Robotta bir çekme işlemi yapacağız. Robot küçük olduğu için haliyle birkaç defa ıspanağı çekme işlemi yapacağız. Şöyle çeyreğini diyebilirim. Yarısından biraz fazlasını döktüm. Ve çekme işlemi yapıyorum. Güzelce çekiyorum. Bakın bu şekilde bir hayli ince olacak şekilde çekelim. Ve bir kap içerisine boşaltıyorum. Ispanakları çekmeye devam ediyorum. Bir çay bardağı sütü hepsine yetecek şekilde idareli bir şekilde kullanıp çekiyorum. Ve son kalan ıspanakları da robot içerisine koydum. Bardağın dibindeki sütü de tamamıyla boşaltıyorum ve çekmeye devam ediyorum. üç adet yumurtayı derin kap içerisine kırdım. bir çay bardağı şekeri ve bir pakette vanilyayı ilave ediyorum. Güzelce çırpacağız. Bir e, ön işlem yapacağız. Dilerseniz vanilyayı en son un ile birlikte koyabilirsiniz. Beyazlaşana kadar birkaç dakika çırpıyorum. Bir çay bardağı ayçiçek yağını, bir su bardağı unu, bir pakette kabartma tozunu ilave ediyorum. Şöyle kısa süreli bir çırpma işlemi yaptıktan sonra hazırlamış olduğumuz ıspanak püresini ilave edeceğiz. Tekrar bir karıştırma işlemi yapacağız. Biraz da bu şekilde çırptıktan sonra yine bir su bardağı daha un ilavesi ediyorum, çırpıyorum. Fazla değil, şöyle bir iki dakika güzel bir kıvam alana kadar çırpalım. Ve artık çırpma işlemlerini bitirdim. Gördüğünüz gibi rengi mükemmel, kıvamı da klasik kek hamuru akışkanlığında. Benim fırınım turbo fırın ama küçük olanlardan, haliyle tepsisi de küçük. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdim, tepsiye döküyorum.
Spatula ile köşelerini her yerine yaymaya çalışıyorum. Sallayarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Fırında önceden ısıtmıştım. yüz yetmiş derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Küçük paketlerden bu şekilde yüz yetmiş veya yüz seksen gram da olabilir. Labne peyniri ve bir paket krem şanti kullanıyoruz. Labne peyniri üzerine krem şantiyi boşalttıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı bal ilavesi ediyorum. Bu şekilde tabii ki kaşıktan sıyırıyorum sonrasında. Ve elektrikli çırpıcıda da güzelce çırpıyoruz. Biraz şöyle tozlatarak yaptım ama çok da güzel bir krema oluyor. Kesinlikle bu kremayı bir deneyin. Birkaç dakika çırptım ve şöyle artık spatula ile kenarlarını toparlıyorum. Muhteşem bir krema oldu. Bakın dokusuna bakın. Çok da sağlıklı, hem peynirden dolayı hem bal koyduk. Kremayı hazırlayana kadar kekimiz de gördüğünüz gibi rengini koruyacak şekilde fırının alt tarafında. Süre tutmadım ama gayet güzel pişti. Daha çabuk soğuması için tepsinin sıcaklığı ile iyice kızarmasın hem de aynı zamanda tezgahın üzerine koydum. Şöyle başka bir yağlı kağıt yardımı ile soğudu tabii ki bu arada, onu da belirtmek istiyorum. Sıcak sıcak e, yapmadım bu işlemleri. Ters çeviriyoruz. Kırmadan, parçalamadan. Çevirmeden de direkt e, bir bardak yardımı ile artık şekil verebilirsiniz ama ben bu şekilde alttaki kağıt, çünkü yapışılı gördüğünüz gibi, ondan ayırmak istedim. Ben e, yuvarlak şekil vermek için bu şekilde bir aparat, kurabiye aparatı kullanmak istedim. E, sizler kesinlikle bardak ile yapabilirsiniz. Kenarlarının tırtıklı olması önemli değil. Bakın muhteşem bir şekilde kesinlikle hamur olmadan rengini de koruyarak kekimiz mükemmel pişti. Ve kesmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde hazırladım. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Mükemmel oldular. Yeşil yeşil. Kenarlarını da robottan çekeceğiz. Ve her bir yuvarlak kekimizi de şöyle bıçak ile ortadan kesiyoruz ki, çünkü kalın oldu haliyle. Daha ince bir kek elde ederseniz bu şekilde kesmenize gerek yok. E, direkt kremayı sürün, katlayın, bu şekilde hazırlayın. Sizlere tekrardan gösteriyorum. Keki alıyorum, kesiyorum, kremadan sürüyorum. Şöyle gelişi güzel.
Ve de güzel bir kıvamlı, yani cıvık değil kesinlikle, e, harika bir krema elde ettik. Kapatıyoruz. Üçüncü kez sizlere son kez gösteriyorum kaçıranlar için. Keki alıyorum, kesiyorum, krema sürüyorum. Diğer kestiğimiz parçayı kapatıyorum. Şöyle biraz yayılsın diyerekten. iki yüz milimlik krema gördüğünüz gibi. Onu biraz kaynatmadan sıcak hale getireceğiz. yüz gram bitter çikolata kullanıyorum. Sizler sütlü de kullanabilirsiniz. Sizlere tavsiyem iki yüz milimlik sıvı krema değil de yüz milimlik sıvı krema kullanın. Çünkü ganajı fazla geldi ve çorba gibi oldu gördüğünüz gibi. Kenarından çıkan kekleri de robotla kum haline getiriyoruz ki bu hazırladığımız pastaların kenar kısımlarına bir bulama yapacağız. Bakın hemen de oldu. Robot haznesi küçük olduğu için ikinci partı da çektim ve artık bitirdim. Gördüğünüz gibi az bir kremam kaldı. Onu da kenarlarına sürüyorum ve kum haline getirdiğimiz kek parçacıklarına bulama yapıyorum ki her tarafını kaplayalım. Ee, biraz aslında az geldi krema. Sizler yüz yetmiş gramlık değil de iki yüz gramlık kullanabilirsiniz. Yani benim kullandığım yüz yetmiş veya yüz seksen gramlık bir labne peyniriydi. Tekrar diyorum kaçıranlar için. Sizler iki yüz gramlık bir labne peyniri kullanabilirsiniz. Krema az gelmişti. Ve hepsini de hazırladım. Gördüğünüz gibi üzerlerine de çikolatalı ganajı konduruyorum. Bu şekilde yayıyorum. Dilerseniz kenarlarından da akabilir ama hani kenarlarının şu kısımları görünsün diyerekten sadece üst kısmına kondurdum. Ganajları biraz daha böyle dinlensin, üzerinde biraz daha katı bir kıvam alsın diyerekten buzdolabına dinlenmeye gönderiyorum. Muhteşem de oldular gerçekten. Fazla değil, şöyle bir saat kadar diyebilirim. Dolapta dinlendirdikten sonra sizler bir ertesi günde bekleyebilirsiniz. Ee, bu şekilde sizlere şu muhteşem güzellikleri gösteriyorum. Gerçekten harika. Hem tadı hem de görüntüsü gördüğünüz gibi zaten bir şey söylememe gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez diyorum. Şöyle hemen iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel. Ama tadına bu görüntüden çok daha fazla garanti veririm. Kesinlikle denemenizi istiyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel ki hani insan yemelere kıyamaz ama biz afiyetle yedik. Hem görsele hem göze hitap ediyor aynı zamanda, hem de damağa hitap eden harika bir e, pasta yapmış olduk, porsiyonluk. Dokusu da gayet güzel, kreması da, keki de her şeyiyle tam ayarlı, mükemmel olmuştu.
Bir videomun daha sonuna geldim. Bu tarifi ısrarla ama ısrarla sizlere tavsiye ediyorum. Hem sağlıklı, gördüğünüz gibi tamam pasta vesaire yapıyoruz ama aynı zamanda sağlıklı bir şeyler yapıyoruz. Çocuklarınız çok sevecek, misafirlerinize sunum yapabilirsiniz. E, ve artık sizlerden de bir isteğim var. Emeğe saygı için like atmayı, beğendiyseniz paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.